Şehitlerimize rahmet, teröre lanet, Filistin için özgürlük diyoruz. Değerli basın mensupları, değerli Akhisarlılar, bu vatan uğruna can veren tüm aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar diyerek sözlerime başlıyorum. Öfkemiz acımız kadar büyüktür. Şehitlerimizin kanları yerde kalmayacaktır. Son terörist yok olana dek terörle mücadelemiz devam edecektir. Memleketimize kasteden emperyalistlerin maşası olan hainler kirli emellerine asla ulaşamayacaklar. Teröristlerin arkasındaki şer odaklarının tüm insanlık için bir tehdit olduğunu bir kere daha haykırıyoruz. Terör örgütlerini destekleyerek üzerimize salanlarla Gazze'de soykırım yapanlar aynıdır. Teröre, emperyalizme ve Gazze'deki işgale karşı tek ses olmak için buradayız. Türk milletinin birliğini yıkmaya çalışan bölücü terör örgütleri ve onları destekçileri asla başarılı olamayacaktır. Birliğimizi bozamayacaklardır. Türk milleti bunların hepsinin hevesini kursaklarında bırakacaktır. Eli kanlı terör örgütü PKK bu cennet vatandan silip süpürülecek, dış destekçileri ve içindeki tüm uzantılarıyla ait olduğu çukura mutlaka gömülecektir. Bir kez daha ülkemize, milletimize, güvenlik görevlilerimize ve geleceğimize yönelen bu canice saldırıları lanetliyor. Terörü, teröre destek verenleri, terörün arkasındaki iç ve dış güçleri nefretle kınıyoruz. Bu anlamlı yürüyüşe destek veren, duyarlılık göstererek katılım sağlayan siz değerli halkımıza teşekkür ediyoruz. Şu anda sınırlarımız içinde ve dışında bu soğukta mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetlerimizin mensuplarına, polislerimize, kahramanlara, bağrından çıkan evlatlarımıza, bu yiğit ve mert insanların yaşadığı Akhisar'dan selam gönderiyoruz. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Bayrak inmez, vatan dinmez.
Ezan dinmez, vatan bölünmez, şehitler ölmez diyen birileri elbet hep var olacaktır. İnsanlık tarihi boyunca gördüğü en büyük zulümlerden birine de yine bugünlerde şahitlik ediyoruz. Zalim ve işgalci İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ve sivil ayırt etmeksizin Gazze'de soykırım suçu işlemeye devam ediyor. Yaşanan bu işgal ve soykırım vicdan sahibi yürekleri kanatıyor, başta bölgemiz ve Orta Doğu olmak üzere tüm dünyanın huzuruna kastediyor. Buradan bir kere daha acil ateşkes çağrımızı yineliyoruz. Vicdan sahibi tüm insanlara ve insanlığa sesleniyoruz. Dünyanın gözleri önünde gerçekleşen bu soykırım karşısında herkesin üzerine büyük bir sorumluluk düşüyor. Vicdan sahibi her insan yaşanan bu büyük soykırıma karşı harekete geçmeli. Uluslararası kuruluşlar, sivil toplum devletleri, işgalci İsrail'in zulümlerinin önüne geçmek için atılması gereken adımları acil bir şekilde atmalı, bir an önce İsrail saldırıları durdurulmalı ve acilen ateşkes sağlanmalıdır. Filistin'de on yıllardır zulmeden işgalci İsrail'e karşı gereken yapılmalıdır, derhal uygulanmalıdır. Türkiye olarak bizler Mescid-i Aksa'yı, Filistin'i yalnız bırakmayacağız. Mescid-i Aksa'nın kandillerini, yağını eksik etmeyeceğiz. Batı'nın ve Amerika'nın şımarık çocuğu zalim İsrail'in yaptığı zulümlere sessiz kalmayacağız. Saygılarımızla.
Kahrolsun PKK! Kahrolsun
PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Sayın Müftüm.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdini vahdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Ey sonsuz rahmet ve mağfiret sahibi olan Yüce Rabbimiz, şu mübarek üç aylardayız, şu mübarek günlerde, şu mübarek mevsimde huzuruna geldik. İlahi Ya Rabbi, huzurunda ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz, yalvarıyoruz, dua ediyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme Ya Rabbi. Peygamber Efendimiz Hazretlerine binlerce salat ve selam ediyoruz, sen haberdar eyle. Bizleri kendine kul, Habibin Muhammed Mustafa'ya layık bir ümmet eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin olan Yüce Rabbimiz, şu mübarek günlerde aldığımız acı haberlerle ciğerlerimiz parçalandı. Kahraman Mehmetçiklerimiz şehadet şerbetini içti. Ya Rabbi, cümle şehitlerimize, kahraman Mehmetçiklerimize, şehadet şerbetini içen aziz şehitlerimize sen rahmet ve mağfiretinle muamele eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, dualarımızla, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimlerle şehitlerimize hediyelerimizi gönderiyoruz. Ya Rabbi, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri ya hasıl olan sevabı şehitlerimizin ruhuna bağışlıyoruz. Ya Rabbi, cümle şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet eyle. Okunan Kur'an-ı Kerimlerin nuruyla kabirlerini pür nur eyle. Derecelerini âli eyle. Makamlarını cennet olanlardan eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, yaralanan kahraman Mehmetçiklerimize, gazilerimize sen acil şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu, bayrağımızı, ezanımızı, ırzımızı, namusumuzu, askerlerimizi, polislerimizi her türlü düşman saldırılarına karşı sen muhafaza eyle. Düşmanlara fırsat verme ya Rabbi. Hainlere, zalimlere, kafirlere, fasıklara, kötü düşünceli insanlara, terör örgütlerine sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e aziz eyle. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Kardeşliğimizi daim eyle. Aramızda fitne tohumları ekmek isteyen hainlere, zalimlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, kahraman Mehmetçiğimize kurşun sıkan terör örgütlerini kahru perişan eyle ya Rabbi. Onlara destek verenleri de kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, teröristleri, terör örgütlerini sana havale ediyoruz. Kendilerini ya Rabbi bildiğin gibi muamele ederek kahru perişan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin olan Yüce Rabbimiz, dünyanın dört bir etrafında Müslüman kardeşlerimizin gözyaşları dinmiyor, kanlar akmaya devam ediyor. Dünyanın dört bir etrafındaki Müslüman kardeşlerimize de yardım eyle ya Rabbi. Başta Filistin olmak üzere dinleri uğruna, vatanları uğruna canlarını feda eden bütün Müslüman kardeşlerimize sen rahmet eyle ya Rabbi, mağfiret eyle ya Rabbi, kendilerine yardım eyle ya Rabbi, özgürlüklerini nasip eyle, nusretini lütfeyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyorsun. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurarlar, Allah onların kurduğu tuzakları boşa çevirir buyuruyorsun. Ya Rabbi, zalimlerin kurduğu tuzakları, terör örgütlerinin kurduğu tuzakları boşa çıkart Ya Rabbi. Onlara fırsat verme Ya Rabbi. Zalimlere fırsat verme Ya Rabbi. Terör örgütlerine fırsat verme Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, ahirete irtihal eden cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Makamlarını cennet eyle. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz'e komşu olanlardan eyle. Sevgili Peygamberimizle beraber huzuruna gelmeyi, cennet nimetlerine nail olmayı hepimize nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, milletimizi, devletimizi, ülkemizi, bütün Müslümanları her türlü görünür görünmez, takat getirilmez kazalardan, belalardan, afatlardan, musibetlerden, dertlerden, hastalıklardan, salgın hastalıklarından, Ya Rabbi terör örgütlerinin saldırılarından sen muhafaza eyle. Bizlere yardım eyle Ya Rabbi, rahmet eyle bizlere Ya Rabbi, mağfiret eyle bizlere Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, mübarek üç ayların içerisindeyiz, rahmet mevsimindeyiz. Rahmetini bizlere lütfeyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, Recep ve Şaban aylarını bizler için bereketli eyle. Sağlık, sıhhat içerisinde, huzur içerisinde millet olarak, toplum olarak Ramazan-ı Şerif ayına kavuşmayı hepimize nasip eyle Ya Rabbi. Dualarımızı makbul olan dualarla beraber Mekke'de, Medine'de, Müzdelife'de yapılıp kabul edilen dualarla beraber kabul eyle Ya Rabbi. Bizlere dünyada da ahirette de en güzel olan nimetlerini nasip eyle. Bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri bağışla. Annemizi babamızı bağışla. Bütün Müslümanlara affeyle Ya Rabbi. Bizlere rahmet eyle Ya Rabbi. Mağfiret eyle Ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, haseten aziz şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Bir toplu resim. Hepsinden bir toplu resim alalım.